Hazır ol merkez. Yalanlarımı bildiriyorum. Doğru anladım ama yanlış anlıyormuşum gibi yaptım. Bu açıdan kendimi tepeden tırnağa umuduma kaptırmıştım. Güneşe bakarken seninle tekleşemediğimin farkındaydım. Hayal kendisinden ziyade, rüyası uykusundan azade davrandım ve o tekleşmeye baktığımda onu senden de benden de daha çok seviyordum. Üzgünüm merkez. Seni seviyorum derken ben orada olmak istemiyordum. Uyuma merkez, ben vazgeçmenin şiirini yazıyorum bak. Ve elbet senden vazgeçmek, kendimden vazgeçmenin ön yeminidir. Sana üzülürken bana üzülürcesine bir şeyler oluyor bana. İçlenelim dersek ağlamak kolay. Ağlayalım dersek biliyorsun senin işlenmediğin yerde ben mümkün olamam. Sevmiyorsun merkez. Bence sen hep bu yüzden kaybediyorsun. Daha doğrulmadan aşka, seyir halinde kontrollü çalkanışlar arzu ediyorsun. Hata yok, günah basma kalıp, suç askıda, ceza yok, sevap basma kalıp, af tartıda. Heves çok, konu muamma, hareket sonsuz ve sen diye bir şey yoktur, seni anlama. Aldırma merkez, çarpıntılar çarpmazlar dünyanın yalanlarına. Aşk işidir gökte ay, denizde yakamoz. Göz bu, nasıl baktığını unutursa, nasıl sevdiğini de hatırlamaz. İnsan ilk sevdiğini hatırlar yoklukta. İnsan hep sevdiğini hatırlar nokta. Kabul et merkez, koyulan noktayı çoğaltıyoruz birlikte. Kader perişanlık olamaz, rıza ile dalınan bir derinlikte. Padişah fermanıyla duyurulsun, kendimden gayrı rakibim yoktur cahillikte. Yalancı benim, ona inanan da, yoldayım dar ama bahtiyar bir servilikte. Ölüyorum merkez, sana elvedaysa bu, bana da elveda. Ölüyorum merhaba. Ölüyorum, adı konulmamış bir mavilikte.